Merhabalar. CADe SIMU paket programıyla otomatik kumanda devrelerinin simülasyonunu yaptığımız ders serimizin on ikincisine hoş geldiniz. on ikinci dersimizin konusu üç fazlı asenkron motorlara yıldız üçgen yol verme. Yıldız üçgen yol verme yine düşük gerilimle yol verme yöntemlerinden bir tanesi. Ve bu yöntemler içerisinde en ekonomik olanı yıldız üçgen yol vermedir. Ee, ekranda da görüldüğü gibi üç kontaktör ve bir zaman rölesiyle yıldız üçgen devreyi kurabiliyoruz. Bu yöntemle üç fazlı bir asenkron motora yol verebilmek için motorun üçgen çalışma geriliminin şebeke gerilimine eşit olması gerekiyor. Açacak olursak Türkiye şartlarında üçgen çalışma gerilimi üç yüz seksen volt olan bir asenkron motor e, yıldız üçgen yol verilebilir Türkiye'de. Motor kalkınma anında yıldız çalıştırılır. Ne zamana kadar yıldız çalıştırılır? Motor anma devrine ulaşıncaya kadar. Motorlar gücü ile doğru orantılı olmak üzere kalkınırken şebekeden üç ila altı kat fazla kalkınma akımı çekiyorlardı. Biz buna demaraj akımı diyorduk, kalkınma akımı. Ve bu akımı düşürmemiz lazım. Yıldız üçgen yol vermede yıldız başlangıcı motoru yıldız çalıştırarak aslında biz bu akımı düşürmüş oluyoruz. Yıldız çalıştırdığımız zaman şebekede motorun çektiği akım üçgen çalışma konumuna göre kalkınma anında şebekeden çektiği akım bir bölü üç değerine düşüyor. Mesela direkt üçgen çalıştırsak kalkınırken dokuz amper şebekeden akım çekecek bir asenkron motor, biz bunu yıldız çalıştırırsak kalkınırken şebekeden üç amper çekecek demektir bu. Peki yıldız çalışma süresi, motor ne kadar yıldız çalışacak? Bunu şu şekilde e, ayarlıyoruz veya tespit ediyoruz. Motoru norm üçgen çalıştırıyoruz. Üçgen çalıştırdığımızda motor normal akımına, nominal akımına kaç saniyede düşüyorsa O süre bizim için yıldız çalışma süresidir. Bunun için bir tane e, kronometre, bir tane de ampermetreye ihtiyacımız var. Bir kronometre ve bir ampermetre ile e, yıldız çalışma süresini tespit edebiliriz. Tabi bunu tekrar etmek istiyorum. Bu yıldız çalışma süresi çok önemli. Motorun gücüyle de e, değişiyor bu süre. Bu süreyi iyi tespit etmemiz gerekiyor. Çünkü buradaki zaman rölesinin süresini bu süreye göre ayarlayacağız. İkinci husus, yıldızdan üçgene geçişin ani olması gerekiyor. Yıldızdan üçgene geçerken bir gecikme oluyor. Bu gecikmeyi minimum seviyeye indirmemiz gerekiyor. Bunun için de yıldız ve üçgen bağlantıyı sağlayan kontaktörlerin kontaklarını açma kapama süresi çok önemlidir. E, derslerimizde biz yıldız ve üçgen çalıştırılacak motorlarda, yıldız üçgen çalıştırılacak motorlarda yıldız ve üçgen kontaktörün seçilmesi gereken kontaktör özelliklerinde ayrıca anlatıyoruz. Tabi böyle otomatik elektriksel olarak kurulabildiği gibi günümüzde yıldız üçgen elektronik rölelerle de e, yıldız üçgen asenkron motorlara yol verilebiliyor. Bunlar da e, hem yıldız çalışma süresi hem de geçiş süresi elektronik olarak ayarlanabiliyor. Evet. Şimdi devremizi inceleyelim. Ee, tabii yıldız çalışma ne demek? Üçgen çalışma ne demek? Ee, bir miktarda ondan bahsedeyim. Şimdi yıldız çalışma demek üç fazlı asenkron motorun U ve W uçlarına şebekenin R S T fazlarının uygulanması, Z, X, Y uçlarının ise kısa devre edilmesi demektir. Buna biz motorun yıldız bağlanması diyoruz. Tabi motor klemensinde üçgen köprüler varsa bu üçgen köprüleri sökmemiz gerekiyor. Çünkü hem yıldız hem de üçgen çalıştıracağız motoru. Yıldız bağlantı dediğim gibi motorun şebekenin R S T fazlarını sırasıyla U, V uçlarına motorun uyguluyoruz. Z, X, Y uçlarında kısa devre diyoruz. Z, X, Y devre uçlarını bu devremizde Y kontaktörü kısa devre ediyor. Üçgen bağlantı ise yine aynı şekilde R S T fazlarını veya L bir, L iki, L üç fazlarını U, V, W uçlarına uyguluyoruz. Ee, U ucuyla Z ucunu, V ucuyla X ucunu, W ucuna da Y ucunu kısa devre ediyoruz. Kısa devre etmek demek aslında yine aynı şekilde U'ya uyguladığımız R fazını Z'ye uygulamak, V'ye uyguladığımız S fazını X'e uygulamak, W'ye uyguladığımız T fazını Y'ye uygulamak demektir. Bunu da bu devrede U kontaktörü yapıyor.
Tabi U kontaktörü ile yıldız Y kontaktörünün aynı anda devrede olmaması lazım. Neden? Çünkü U kontaktörü şebeke fazlarını uyguladığı için Y kontaktörü kapatırsa fazları kısa devre yapacaktır. Bu da hiç istemediğimiz bir durum. Devreyi inceleyelim. Kumanda devremiz yine iki yüz yirmi voltla kuruldu. Güç devremiz üç yüz seksen voltla kuruldu. Kumanda devresinde kullandığımız sigorta, aşırı akım rölesinin doksan beş doksan altı numaralı normalde kapalı kontağı, stop butonu, start butonu, M kontaktörü devrede mühürlemeyi sağlıyor ve enerjili tutuyor devreyi. Zaman rölesi yıldız çalışma süresini belirliyor. Yıldız kontaktörü e, enerjilendiği anda şuradaki açık kontakları kapatarak motorun yıldız kalk-, çalışmasını sağlıyor kalkınma anında. Üçgen kontaktörü ise zaman rölesi belirli bir süre sonra ayarladığımız süre sonunda şu kontağı kapattığı zaman devreye girerek motorun çalışmasına üçgen bağlantıyla devam etmesini sağlıyor. Tabi burada bir e, elektriksel kilitleme yapmamız lazım. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Üçgen kontaktörü çalışırken yıldızı devre dışı bırakmalı. Yıldız çalışırken de üçgeni devre dışı bırakmalı. Bunu da bakın şuradaki kapalı kontaklarla sağlıyoruz. Asenkron motorların dönüş yönünün değiştirilmesinde elektriksel kilitleme devresinde gördüğümüz gibi yıldız enerjilendiğinde şu kapalı kontağını açacak ve üçgenin enerjilenmesini engelleyecektir. Üçgen enerjilendiği zaman da şuradaki kapalı kontağını açarak yıldız kontaktörünün enerjilenmesini sağlayacaktır. Üçgen kontaktörü tabi aynı zamanda hem zaman rölesini hem de yıldız kontaktörünü devre dışı bırakarak bizim otomatik kumanda devrelerinde temel prensibimiz olan işi biten eleman devreden çıkarılır, üzeri enerjili bırakılmaz prensibini sağlamış oluyor. Evet, şimdi e, bu şekilde kumanda güç devresi, motor M kontaktörünün e, kontağı, normalde açık kontakları, U kontaktörünün normalde açık kontakları, Y kontaktörünün normalde açık kontakları. Evet. Şimdi tabii e, dikkat ederseniz şeyi de e, buraya koymuşuz. Çünkü motor kontaktörü sürekli devrede olduğu için e, yani aşırı akım rölesinin güç devresine bağlanan bağlantı uçlarını da ana hat üzerine koyduk. Şimdi simülasyonunu yapalım. Play tuşuna bastım. Sigortalarımı kurdum. Evet. Start butonuna basıyorum. M kontaktörü enerjilendi. Zaman rölesi enerjilendi. Yıldız kontaktörü enerjilendi. Yıldız açık kontaklarını kapattı. M kontaktörü açık kontaklarını kapattı. Dolayısıyla motorumuz şu an yıldız çalışıyor.
Zaman rölemiz sekiz saniyeden geriye doğru saydı. sekiz saniye sonra kapalı kontağını açtı. Açık kontağını kapattı. Üçgeni devreye aldı. Üçgen kendisini mühürledi. Kapalı kontağını açarak zaman rölesini ve yıldız çalışma kontaktörünü devre dışı bıraktı. Motorum kalkındı. Üçgen çalışma şekliyle ben stop butonuna basıncaya kadar çalışmasına devam edecek. Evet, bir kez daha tekrar edelim simülasyonumuzu. Start butonuna bastım. M enerjilendi. Mühürlemeyi yaptı. Zaman rölesi enerjilendi. sekiz saniyeyi geri doğru sayıyor. Yıldız enerjilendi. Açık kontaklarını kapattı. M R S T'yi U V W uçlarına uyguladı. Yıldız ise şurayı kısa devre yaparak yıldız motorun kalkınmasını sağladı. sekiz saniye sonra e, normalde açık kapalı kontağını açtı. Açık kontağını kapattı. Ve e, üçgeni devreye aldı. Üçgen kendisini mühürledi. Üçgen hemen e, devreye girer girmez ne yaptı? Şuradaki kapalı kontağını açarak e, zaman rölesini ve yıldız kontaktörünü devre dışı bıraktı. Üçgen aynı zamanda güç devresindeki açık kontaklarını da kapatarak e, motorun çalışmasına üçgen olarak devam etmesini sağladı. Evet, prensip olarak yıldız üçgen çalışma devremiz bu şekilde. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.